Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 10 Temmuz Salı. Radyo Kassel'den merhaba. Günümüzde sadece reklamlar değil, hayatlar da istatistiklere sıkışıyor. Almanya'da sosyal adaletsizlik, ekonomik kaygılar ve politik baskılar giderek daha görünür hale geliyor. Bugün sizlere toplumu derinden etkileyen 4 önemli başlığı aktaracağım. İlk haberimiz yaşlılıkta derinleşen yoksulluğa dair. Almanya'da emeklilik krizi büyüyor. Her 5 emekliden biri yoksulluk sınırında. Almanya'da emeklilik maaşı tek başına geçim için yeterli olmuyor. Alman İstatistik Dairesi'nin verilerine göre bu yıl Mart ayında 742 binden fazla emekli yaşlılıkta temel güvence yardımına başvurmak zorunda kaldı. Bu geçen yılın aynı dönemine göre 23 bin kişilik bir artış anlamına geliyor. 2021'den bu yana yardıma muhtaç emekli sayısının 172 binden fazla arttığını belirten BSW Partisi kurucusu Sahra Wagenknecht durumu skandal olarak nitelendirdi. Yaşlılıkta yoksulluk ülkemizin devasa bir sorunu dedi. Destatis'e göre 2024 itibariyle Almanya'da 3,4 milyon emekli yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Özellikle kadın emekliler çok düşük gelirle hayatlarını sürdürmeye çalışıyor. 2005 yılında bu sayı 2 milyonun altındaydı. Sadece emekliler değil, vatandaş parası alan vatandaşlar da geçinmekte zorlanıyor. Sanktionsfrei Derneği tarafından yapılan bir araştırmaya göre bu yardımı alan her 3 kişiden biri temel ihtiyaçlarını karşılayabilmek için yemekten feragat ediyor. Ebeveynlerin %54'ü ise çocukları için yemek yemekten vazgeçiyor. 1957-1966 yılları arasında doğan ve Baby Boomer olarak adlandırılan kalabalık kuşaklar artık emeklilik yaşına ulaşıyor. Ancak bu grubun büyük bölümü kesintisiz 35 yıl çalışmamış ya da yeterli prim ödememiş durumda. Bu nedenle birikimleri de düşük.
Postbank için yapılan bir YouGov anketine göre çalışanların %74'ü yasal emekli maaşının kendilerine yetmeyeceğini düşünüyor. %54'ü yaşam standartlarını koruyabilmek için emeklilik yaşından sonra da çalışmaya hazır. Ancak 1/3'ü yaşlılıkta çalışmayı tamamen reddediyor. Hükümet emekliliği vergilerle desteklemeyi ve yaşlıların çalışmaya devam etmelerini vergi teşvikleriyle cazip hale getirmeyi planlıyor. Sosyal İşler Bakanı Bas, emekli maaşı seviyesini 2031'e kadar %48'de sabit tutmak istiyor. Halkın %63'ü bu planı destekliyor ancak %57'den fazlası bunun uzun vadede sürdürülebileceğinden şüpheli. Özel emeklilik tasarruflarının teşviki ise daha çok rağbet görüyor. Halkın yaklaşık %70'i devletin hisse senedi ve fonlara yatırım yapmayı desteklemesini istiyor. Bu tür yatırımların çocuklara bile açık olması gerektiği savunuluyor. Ancak bazı uzmanlara göre asıl çözüm yüksek gelirli bireylerin prim üst sınırının yükseltilmesi, yüksek sermaye gelirleri ve servetlerden sosyal güvenlik kesintisi yapılması. Fakat bu tür önlemler mevcut hükümet koalisyonu içinde pek destek bulmuyor. Bu tablo sadece yaşlanan bireylerin değil, tüm toplumun geleceğiyle doğrudan ilgili. Çünkü bugün yoksullaşan yaşlılık yarının gençliğine ayna tutuyor. Ve sosyal adaletsizliğin başka bir yüzü, evsizlik gerçeği. Almanya'da evsizlik nedeniyle barınaklarda kalan insan sayısı artmaya devam etti. Wiesbaden'daki Alman İstatistik Dairesi'nin salı günü yaptığı açıklamaya göre 31 Ocak itibariyle yaklaşık 474 bin insan belediyelere veya diğer yardım kuruluşlarına ait barınaklara yerleştirildi. 2024'ün aynı gününde bu sayı 439.500, bir yıl öncesinde ise 372 bin kişiydi. İstatistiklere göre bildirilen kişilerin %41'i 25 yaş altında. En fazla evsiz barınan eyalet Kuzey Ren-Vestfalya eyaleti oldu. Onu Baden-Württemberg ve Berlin izledi. Çatısı olmayan bir yaşam sadece fiziksel değil, aynı zamanda toplumsal bir dışlanmayı da temsil ediyor. Şimdi sıradaki haberimiz üretim merkezli bir kriz. Sıradaki durağımız Kassel. Daimler Truck Almanya'da 5000 emekçiyi işten çıkaracak. Kassel ve diğer tesisler tehlikede. Şirket 2030'a kadar 1 milyar euro tasarruf hedefiyle Almanya'da binlerce emekçiyi işten çıkarmayı planlıyor. Kassel fabrikası da etkilenecek tesisler arasında. İşçi temsilcileri planın çalışanlar üzerinde yarattığı belirsizliklerden endişeli.
Alman ticari araç üreticisi Daimler Truck AG, şirketin Amerika Birleşik Devletleri'nde düzenlenen sermaye piyasaları günü etkinliğinde 2030 yılına kadar Almanya genelinde yaklaşık 5000 pozisyonu kapatmayı planladığını açıkladı. Plan, Kassel, Stuttgart, Leinfelden, Echterdingen, Mannheim, Gaggenau ve Wörth gibi önemli üretim tesislerini etkiliyor. Kassel'de yaklaşık 2700 kişi çalışıyor ve burada Mercedes E-Actros kamyonlarının parçaları üretiliyor. Şirket sözcüsü işten çıkarmaların büyük ölçüde doğal personel sirkülasyonu, kısmi emeklilik programları ve gerekirse kıdem tazminatlarıyla yapılacağını belirtti. Daimler Truck CEO'su Karin Radström, şirketin faiz ve vergi öncesi kar marjını %12'nin üzerine çıkarmayı hedeflediğini açıkladı. Daimler Truck Genel İş Yeri Temsilciliği görüşmelerimizde işten çıkarılacak kişi sayısı hakkında somut bir rakam konuşulmadı ve yaptığımız anlaşmalarda da böyle bir madde yok dedi. HNA gazetesi Kassel fabrikasının ne ölçüde etkileneceği konusunda işçi temsilcilerinin de henüz bilgi sahibi olmadığını bildirdi. Değerli dinleyiciler, sayılarla ifade edilen bu kararlar aslında binlerce ailenin geleceği demek. Peki tüm bu gelişmelerin yaşandığı bir ülkede sivil toplum ne durumda? Şimdi de Berlin'den gelen bir uyarıya kulak veriyoruz. Almanya'da demokratik sivil toplum kuruluşlarının artan baskı altında olduğunu belirten Sol Parti Die Linke 5 Temmuz'da Berlin'de bir konferans düzenledi. Federal Meclis'teki Die Linke grubunun iç ve mülteci politikaları sözcüsü Clara Bünger, konferans öncesinde yaptığı açıklamalarda Almanya'da otoriter bir dönüşüm yaşandığını söyledi. Bünger, özellikle kırsal alanlarda sağcı şiddete karşı ya da mülteciler için çalışan sivil toplum kuruluşlarının sahada çoğu zaman tek başlarına mücadele verdiğini vurguladı. Bu kuruluşların artık yalnızca destek sağlamakla kalmayıp bizzat siyasi baskının hedefi haline geldiğini söyledi. Özellikle CDU-CSU tarafından seçimlerden önce verilen ve aralarında Omas gegen Rechts yani nineler sağa karşı gibi oluşumların da yer aldığı 500'ü aşkın sorudan oluşan önergeyi bu baskının açık göstergesi olarak nitelendirdi. CDU içindeki radikal muhafazakar kanadın güç kazandığını savunan Bünger, partide AfD ile ilişkilerin normalleştirilmesini savunan seslerin giderek arttığını söyledi.
Bürger'e göre sağcı kültür savaşının bir parçası olarak STK'lar halkın iradesine karşı çalışan elit yapılar gibi gösterilmeye çalışılıyor. Konferansta mülteci politikalarına dair bir atölye çalışmasını da yöneten Bünger, Almanya'da iltica sisteminin giderek daha baskıcı hale geldiğini belirtti. Junge Welt'in yaptığı söyleşiye göre Bünger, GAS reformu ve ulusal düzeydeki sertleştirmelerle birlikte sınır dışı etme, gözaltı kampları, zorla geri itmeler gibi uygulamalar artık sadece Avrupa Birliği dış sınırlarında değil, Avrupa Birliği'nin merkezine doğru kayıyor, dedi. Die Linke sözcüsüne göre hükümetin bir yandan iş gücü açığını kapatmak için Hindistan, Kenya ve Kolombiya gibi ülkelerle anlaşmalar yaparken aynı anda mülteciler için sınırları kapatması çelişkili değil. Bünger bu politikanın yeni hükümet döneminde de büyük oranda devam edeceğini öngörüyor. Konferansın temel hedeflerinden birinin sivil toplumun direnç kazanmasını sağlamak olduğunu vurgulayan Bünger, sağa kayışa karşı tabandan güçlü bir muhalefet inşa etmeliyiz dedi. Bünger, farklı siyasal mücadelelerin bölünmesine izin verilmemesi gerektiğini ifade ederek Filistin'le dayanışma gibi konularda yaşanan dışlayıcı tutumlara da dikkat çekti. Temel haklarımızı birlikte savunmazsak günün birinde hepsini kaybedebiliriz. Bir ülkenin demokratik sağlığı sivil toplumun sesine gösterdiği saygıyla ölçülür. O sesi kısmak toplumun vicdanını susturmak demektir. Bugün aktardıklarımız yalnızca haber değil. Topluma, geleceğe ve hepimize dair işaretler. Unutmayalım. Sessiz kalmak bazen en büyük kayıptır çünkü sustukça sıradaki haberin öznesi biz olabiliriz. Merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.